Gifkoanaliz.com'dan selamlar, mutlu pazarlar dilerim. Pazar günkü İstanbul yarış yorumlarıyla karşınızdayım. İki tane altılı ganyan bizleri bekliyor. Birincisiyle ilgili tuttuğum atlar var, onları paylaşıp ikincisiyle ilgili ise daha net analizlerle beraber güzel bir netice almaya çalışacağız. Saat şu an sabaha karşı demeyeyim de en azından gecenin ilerleyen vakitlerinde 3 civarında, büyük ihtimalle 3.30 civarında İstanbul videomuz yayında olacak ki iki platformda da yayınlayacağımız bir İstanbul programı olacak. Alt taraftan bir beğeni butonu basıp daha sonra da yoruma tıklayarak ve bir de yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Buradan destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Gönül isterdi ki daha erken saatlerde bu videoyu paylaşayım ama hem çalışmam çok uzun vakit alması hem de karar vermemde biraz zorlanmam ve bayağı bir üzerine düşmem programın biraz gecikmesine neden oldu. Umarım doğru kararı vermişimdir ve iyi bir netice alırız diyor ve yorumlara başlıyorum. Onun öncesinde Twitter'da da bizi Gifko Analiz yazarak takip etmenizi söyleyerek başlıyorum. Birinci koşuya baktığımızda ben startla beraber 3 numara Ateştay'ın liderliği almasını ve beyaz bayrak aynı yarışı yapmasını bekliyorum. Birinci altıgen tek arıyorsanız 3 numara Ateştay tam size göre. Yok ben rakip yazacağım diyorsanız 1 numara Selcan Hatun, 2 numaralı Bedinurzade, 6 numaralı Begrat, 4 numaralı Erekli ve 5 numaralı Ollalla'yı yazabilirsiniz ama 3 numara Ateştay rakiplerinin birkaç adım önünde. İkinci koşuya baktığımızda ben yine bir tek arıyorum diyorsanız 3 numaralı Anadolu Efes'i tam size göre ve yani çok potansiyelli, geleceği parlak bir at. Bugün biraz gidişat yönünden etkilenme ihtimali var ama son yarışında gidişat yavaş olduğu için erken hamle yapıp liderliği aldı. Bugün de büyük ihtimalle benzer taktikle yine erken hamle yapıp 3 numaralı Anadolu Efesi'nin kazandığını görebiliriz. İsteyenler tek olarak değerlendirebilirler. Rakip yazacaklar önde boş kalma ihtimali yüksek olan 6 numaralı Ambargo, daha sonra 1 numaralı Powership, 2 numaralı Peace Ruby, 4 numaralı El Profesör ve 5 numaralı Anna Enriette'yi değerlendirebilirler ama 3 numara çok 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 önde. Üçüncü koşuya baktığımızda çok büyük aksilik olmazsa çok avanta bir gruba gelen 2 numaralı Sakal Aydın'ın bu rakiplerine geçmesi gerekiyor. Birinci altıgen için isteyenler farklı bir tek aday olarak 2 numaralı Sakal Aydın değerlendirebilirler ki şöyle bir baktığımda gerçekten rakip yazabilecek bir at bulamadım. O yüzden de 2 numaralı Sakal Aydın diyorum ve geçiyorum. Şimdi geldik bizi ilgilendiren kısma, ikinci altıgen. Gerçekten çok heyecanlıyım. İlginç bir heyecan var üzerimde. Çünkü cazip atlarımız var ve ya bugün 2'de 3'te kalırsak da şaşırmam. Gerçekten çok cazip bir şekilde sonuçlanıp Net bir başarı elde edersek şaşırmam. O yüzden de merak ettiğim günlerden biri olacak. Bakalım neler çıkacak. Çok çok merak içerisindeyim. Dördüncü koşuya baktığımızda aslında ilk ayaktan bir dedim kalemi kıralım. Yerro ya Mero diyelim. Geçersek büyük ihtimalle programı yakalarız. Geçemezsek de ilk ayaktan avlu atarız dedim ama sonrasında rakip yazmaya karar verdim. Yine de farklı kurgu oluşturup değerlendirmek isteyenler varsa onlar için önerebileceğim isim 5 numaralı Gold Power. Gold Power son yarışında belki 5. elde etmiş gibi görünebilir ama 1.30 içerisinde bir derece yaptı ki 1.30 derece 1500 için çok iyiydi. Ama bu atın genel başarılarının uzun mesafede olduğunu düşünürsek bence normal bir sonuçtu 5. Bugün yaşça büyük rakiplerin yanına geliyor ama yaşça büyük rakipleri artık yıprandı ve birçoğu ya el değiştirdi ya çok fazla il değiştirdiler ya da çok sık koşarak biraz eksik performans sergilemeye başladılar. Tempolarında yükselme ihtimali var yarışta. O yüzden sonlarda yapacağı ataklar 5 numaralı Gold Power'a güzel bir netice, güzel bir birincilik getirebilir. Eğer ilk ayaktan bir risk almayı düşünüyorum diyorsanız değerlendirebilirsiniz. Ama risk almayacağım diyorsanız o zaman buraya çok at yazılmalı ve ciddi rakipleri var. Bunlardan biri 1 numaralı Koca Seyit. Koca Seyit devamlı bu grubu geçip devamlı da AGF'de geri planda kalan bir at. Çünkü ben bu atı bir yarış önce de önerirken bültenlere baktım dedim. Ya bu at bu AGF'de nasıl kalmış diyerekten bayağı bir dil dökmüştüm o gün ve gerçekten çok güzel birincilik elde etti. Bugün hemen hemen benzer grupta start alıyor. Biraz kilosu var ama bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Koca Seyit iyi koşar. Daha sonra bir kere daha 9 numaralı Influencer. Hatırlarsanız son yarışında ön planda önerdiğim atlardan biriydi. O gün düzlük bitmedi. Yani o gün nerede izledim ben yarışı? Dışarıda bir yerde izlemiştim. Düzlük dönüldü. Influencer kolaydı. Ataklara karşılık verdi. Devam etti. Ataklara karşılık verdi. Devam etti. Devam etti. Devam etti. Bir türlü düzlük bitmedi ve artık son yüzlüğe doğru rakiplerine geçildi. Ama devamlı formda gelen ve güzel bir idman görüntüsü olan bir influencer var. Bugün Steam'de birkaç rakibinden etkilenmezse mutlaka iyi koşar. Daha sonra 6 numaralı Winnerman, 4 numaralı New World ve dikkat edeceğim bir at var. Yarın büyük ihtimalle puanlamada geride kalacaktır. 3 numaralı Mavi Kılıç. Aslında Mavi Kılıç'ın orijinine baktığımızda bu at tam bir sentik atı. Ama bugüne kadar 3 tane sentik koştu. Aslında o yarışta çok ölçü alınacak tarzda yarışlar değil. Çünkü yarış hayatına yeni başladığı zamanlardı. İlk yarışıydı. Dördüncülük elde etti. Daha sonra 2 boy start sorunu yaşadı. Daha sonra 2 boy start sorunu yaşadı. Ondan sonra sentik koşmayan, sentikte start almayan bir Mavi Kılıç gördük. Yani bugün tekrardan sentiğe geliyor. Benim nezdimde bu atın bir sentikte şansı var. Çünkü anne tarafı Mavi Sema'dan ciddi bir sentik potansiyeli var. Bugün baktığımızda belki öne gidebilecek atlar var ama Mavi Kılıç dışında liderliği alabilecek bir at yok. Büyük ihtimalle zorlanmadan liderliği alıp virajın orada bir 5-6 boylu dönmeye çalışacak ve bunu başarma ihtimali çok yüksek. Bu da bir beyaz bayrak aynı yarışı yapmasına neden olabilir. Cazip at arayanlar ilk ayakta 3 numaralı Mavi Kılıç'a bence detaylarıyla beraber özellikle ve özellikle dikkat etsinler diyorum. 5, 1, 9, 6, 4 ve 3 sıralamam. 5. koşuya baktığımızda burada da önceliği 9 numaralı Marilyn'e vereceğim. Marilyn'e baktığımızda aslında ilk yarışını gerçekten kazanması gereken bir atmış ki biraz geç ataklar, biraz yaşadığı problemler, ataklar gelene kadar ki o gün 28 lira ganyanı vardı. Gerçekten kazansa bayağı bir yer yerinden oynardı. Bence kazanabileceği tarzda yarışı kaybetmiş. Bugün geldiği grup öyle çok üstü isimlerden oluşmuyor. Yani en azından performans olarak ilk yarışında çok iyi yarışlar yapmadı bu atların birçoğu. O yüzden de birazcık ilk yarışın üzerine koymayı başarabilirse 9 numaralı Marilyn'in ilk yarışı bence bu grup için yeterli ve bugün Maiden'dan veda ettiğini, Maiden'dan çıktığını görebiliriz. Favorim 9 numaralı Marilyn. İlk rakip olarak ise 1 numaralı Adal diyeceğim. Aslında bir yarış önce Ankara çiminde çok güzel bir ikinci elde ederken son koca yarışı biraz gereksizdi. Bugün tekrardan çim pistte geliyor ve etkili koşan bir Adal görebiliriz. Daha sonra 10 numaralı Plain Line. Yani idmanda bu kadar iyi görünen bir at gerçekten çok ender görünüyor ki böyle idmandaki görüntüsünü görünce tekrar tekrar izleyesin geliyor. Mükemmel bir görüntüsü var. İlk yarışta beklentinin biraz altındaydı çünkü kolay kazanması beklenen bir attı. Ama bugün daha hazır geldiği yarışta farklı koşan, daha etkili bir netice alan bir 10 numaralı Plain Line görebiliriz. Daha sonra 12 numaralı Snake Star, 7 numaralı Inertia ki Inertia'da şöyle baktığımızda bu at ilk yarışta kumda koştu ve bir yerden sonra duvara çarpmış gibi durdu. Ama bu atın orijini hem baba tarafından hem anne tarafından tam bir çim orijin. O yüzden de çim pisti çok farklı bir performans 7 numaralı Inertia'dan gelebilir. Daha sonra 2 numaralı Asya Güneşi idmanda pırıl pırıl bir görüntüsü vardı. 3 numaralı bizim için, 4 numaralı Dash ve 11 numaralı September devreye girebilecek isimler. 9 önde, 1, 10, 12, 7, 2, 3, 4 ve 11 sıralamam. Geldik günün en önemli koşusu Çaldıran koşusuna. Gerçekten çok keyifli ve izlenmesi heyecan veren bir yarış diyebilirim. Benim burada net favorim 3 numaralı Line Victory. Aslında bir yerden bir tek de atalım ama ya Kurtel Ekürüsü'nün atları neler yapacağını kestiremediğim için elim tek atmaya gitmedi. Ben burada Çaykan öne çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü biraz ilgili de bunu fark etmiştir ki bir yarış önce bekleyerek daha net kazandı. Son yarışta ise öne çıktı. Biraz da eksik bir performans sergiledi ve beklentinin altında kaldı. Bugün büyük ihtimalle 2-3 beklemeyi tercih edeceklerdir. Line Victory öne hızlı hamle yapacak. Yani burada benim merak ettiğim yani Lord of Pelenor'la beraber Sound of Summer ne yapacak? Fedai mi koşacaklar? Kendileri için mi koşacaklar? Bu yarışın neticesini belirleyecek. Eğer kendileri için koşarsalar bence 3 numara Line Victory mesafe uzasa da Mesafe kötü koşacak izlenimi verse de birçok kişiye ben herhangi bir sıkıntı yaşamayacağını, startla beraber liderliği alıp çok güzel idman görüntüsüyle de birlikte beyaz bayrak aynı yarışıyla kazanacağını düşünüyorum. Eğer burada bir risk almayı düşünüyorsanız 3 numaralı Land Victory'yi değerlendirebilirsiniz. Rakip yazacakları öncelik 8 numaralı Çayka. Son yarışı beklentinin bayağı bir altında kaldı ama bugün bir şansı daha hak ediyor. Çünkü bir yarış önce Ankara'da 1600'de kazandığı yarış muazzamdı. Bugün daha farklı koşabilir. Daha sonra merak ettiğim bir at 7 numaralı Tale of the West. Yani bugün bu atın Call to Victory'nin yolundan mı gideceğini yoksa biraz daha eksik performans sergileyip o kadar da beklentiyi karşılayamayacağını göreceğiz. Çünkü bu at ilk yarışında İstanbul'da koşuyordu ve belki 3. ülkeye yenilmiş gibi görünebilir ama çok kötü bir yarış yapmadı. Çünkü çok üzerine gidilmedi o gün. Daha sonra Bursa yarışında ben bu atı ön planda önermiştim. İyi koşacağını düşünüyordum ve öyle de oldu. Çok kolay birincilik elde etti. Potansiyel bariz var. Eğer ekürleri fedai koşarsa Tale of the West'in sonlarda yapacağı taklar mutlaka netice verebilir. Bir de sık koşsa da 2 numaralı Cosmic Kid devreye girebilecek diğer şanslı isim. 3, 8, 7 ve 2 sıralamam. Eğer çok çok yeriniz varsa idmanda çok beğendim 5 numaralı Nirvana'yı da yazabilirsiniz. 7. koşuya geldiğimizde tek tercihimi burada kullanıyorum. 2 numaralı Çikisan'ı günün bankosu olarak öneriyorum. AGF'sin çok yüksek çıkacağını sanmıyorum. Umarım da öyle olur. Çikisan'ı neden tek attım? Yarış çünkü çok süratli gitmeyecek. Yani baktığımızda Panaca'nın liderliği alma ihtimali çok yüksek ama son yarışı biraz ağır gelebilir bu hatta. Panaca'yı kim kovalar dediğimizde orada çok fazla cevap alamıyoruz. Belki Splendid gidebilir. Bunun hemen dibine Çikisan gidecek ki. Yani Çikisan'ın bir yarışını örnek vermek istiyorum sizlere. Bu yarışı. O gün hiç unutmam, dün gibi hatırlıyorum. Yani yarışın yavaş geçeceği çok belliydi ve Dollarman'ın ben o gün yavaş tempo fırsat bilerek kazanacağını düşünüyordum. Ama Çikisan yarışı o kadar kolay bir at ki, yarışı istediği yerlerde o kadar iyi takip edebiliyor ki çok kolay hamlelerle beraber bir anda öndeki atları atlamayı çok kolay başarıyor. Bugün de aynı şekilde çok yüksek tempolu bir yarış olmayacak. Büyük ihtimalle viraja kadar çok kolay gelecek. Düzlükte rakiplere yan yana geldiğinde bence üstünlüğünü bariz bir şekilde kullanıp hissettirip zorlanmadan bir yerlerde liderliği alacağını, geriden gelecek olan atlar gelene kadar da yakalanmadan işi bitireceğini düşünüyorum. Ben şahsi olarak yanına at yazmayacağım. Bugün en güvendiğim tek 2 numara Çikisan benim bugünkü bankom. İkili almayı düşünenler varsa 4 numaralı Panaca'yı değerlendirebilirler.
8. koşuya geldiğimizde tekimiz haricinde en risk aldığım yer burası olacak. Çünkü iki tane at önereceğim. Normalde çok kolay bir yarış değil ama mecbur olarak bir yerlere kısmamız ve risk almamız gerekiyor. Umarım iki atla burayı geçmeyi başarabiliriz. Bunlardan biri 8 numaralı Gürboğa. Hatırlarsanız bir yarış önce çok cazip konumdayken dikkat diyerek ki gerçekten düzen durduğum bir attı ve önerdiğim bir isimdi. Kazanmasını bildi. 1.33 içerisinde de çok kötü demeyeceğimiz bir dereceyle kazandı. Bence güzel bir performanstı. Ondan sonraki sentik yarışı biraz yaşadığı yol problemleri eksik koymasına neden oldu. Bugün hemen hemen yani geçebileceği tarzda bir gruba geliyor. Baktığımızda önde tempo olabilme ihtimali yüksek. Çünkü Çekoğlu, Pergamon, Junior Selim, Atlı Ahmet, Sercanan gibi öne hamle yapabilecek atlar var ki Alkatan'ı falan da bunlara dahil edebiliriz. Tempolar mutlaka yükselecek. Üstteki rakipler arasında ciddi bir kilo farkı var. O yüzden de bu da bir avantaj. Bu kadar şartlar lehineyken <clears throat> sesim niye gitti? 8 numaralı Gürboğa'nın kazandığını görebiliriz. İkinci tek arayanlar 8 numaralı Gürboğa değerlendirebilirler. Rakip yazacaklar, ben tek bir isim önereceğim. O da 2 numaralı Pergamon. Son yarışında gerçekten at yarışı şanssızlık oldu bizim için. Çünkü ben o gün güzel de bir oyunum gidiyordu. 3 tane at önerdim. Pergamon, Mikser ve Şalkızı üçü de derecesi olarak yarışı kaybetti. Yapacak bir şey yok, at yarışında bazen şans faktörü de yanında olması gerekiyor. Pergamon genel olarak iyi bir at ve bu tür kiloları da kaldırabilen bir isim. Bugün stilinde birkaç rakip olsa da Pergamon kadar seri bir at yok. O yüzden de startla beraber liderliği alıp rakiplerine yakalanmadan beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir. Risk alıyorum. 8 ve 2 sıralamasıyla burayı geçiyorum. Umarım da burayı iki atta geçmeyi başarabiliriz. Günün son koşusuna geldiğimizde burada da puanlamada geride kalmasını beklediğim bir isimle başlayacağım. 9 numaralı Laura Hanım. Halis Karataş ne kadar tercihini Tiptoe'dan yana kullansa da bence Laura Hanım gerçekten potansiyeli yüksek bir isim ve ilk yarışında sanki 5. keyletmiş gibi görünse de hem startı alamadı hem Halis Karataş çok fazla üzerine gitmedi ve ama sonlarda yaptığı ataklar ve kapattığı fark çok ciddiydi. Bu kadar iyi performans sergileyen bir atı bugün dışarıda bırakmak olmazdı. Aynısını tekrarlayabilirse ve devamına getirirse bence 9 numaralı Laura Hanım'ın kazandığını görebiliriz. Favorim. İlk rakip olarak ise 13 numaralı Tiptoe diyeceğim. İlk yarışı fena değildi. Çok aman aman da değildi ama çok kötü de değildi. O yüzden de bugün de şans verilmesi gereken atlardan biri. Daha sonra 14 numaralı Zatopek. Bu at beklenti olan bir isim. Güzel de bir orijini var. Çim'e çok yatkın bir at. O yüzden bugün devreye girebilir ki eğer aradan etkilenmezse gerçekten bu at bu grubun üzerinde bir isim ve mutlaka söz sahibi olduğunu görebiliriz. Daha sonra 12 numara Time of Runner.
11 numaralı Tempesta Mia, 1 numaralı Apollonia, 4 numaralı Kuttazor ve 3 numaralı Candy Rain devreye girebilecek isimler. Özellikle 4 numaralı Kuttazor'a dikkat edin ve eğer bugün kötü koşarsa bile ilerleyen zamanlar için kum pistte bu atı kollayın. Çünkü bu at çok fazla meydan kalacak bir isim değil. Potansiyel olan bir at. Özellikle sentik, kum pistte takip listenizi yazıp ilerleyen zamanlarda değerlendirmenizi söyleyebilirim. 9, 13, 14, 12, 11, 1, 4 ve 3 sıralamam. Bugünkü İstanbul yorumlarım bu şekilde. Yüksek bir ikramiye verme ihtimalin fazla olduğu bir bülten olduğunu söyleyeyim. Ona göre değerlendirmelerde bulunun. Çünkü zor bir bülten ve her türlü sonuçta çıkabilir. Benden İstanbul için bugünlük bu kadar. Daha Adana bültene çalışıp onunla ilgili yorumlarımı da sitemizde paylaşacağım. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.